Tabii Türkiye'de sattığımız gibi, kullanıldığı gibi tabii yurt dışına da satışlarımız oluyor. Belli ülkelerde, belli şeylerde güçlendirmeyle, bilhassa ağırlıklı olarak güçlendirmeyle alakalı yerlerde kullanılıyor. Tarihi eserlerle alakalı kullanılıyor. Bu da bizi çok sevindiriyor. Yani e, aynı zamanda bizim e, tarihimize olan, memleketimize olan bir e, görevimiz olarak da görüyoruz bunu. Yani bilhassa tarihi eserlerde de e, bizim ürettiğimiz ürünlerle çok ciddi güçlendirme, e, renovasyon işleri yapılıyor. Bu da bizi sevindiriyor. Aynı zamanda dediğim gibi hem Türkiye hem bir de yurt dışı ayağı var. Yurt dışında da e, belli ülkelerde bizim ürünlerimiz kullanılıyor. Bunlar bizi sevindiriyor. Ecdadımızın yaptığı eserlerin bizim ürünlerle e, güçlendirilmesi, restore edilmesi bize mutluluk veriyor yani. Türkiye'de karbon fiberin geleceğiyle alakalı şöyle, e, biz dünyadaki nereden nereye geldiğini görüyoruz. Yani yirmi beş senelik e, iş hayatı boyunca nereden nereye geldiğini görebiliyoruz. Yani çok ciddi, dünyada da çok ciddi mesafeler kat etti. Yani biz yirmi beş sene önce dünyada da e, bugünkü kadar şey değildi ama şu anda gerçekten çok daha farklı yerlere geldi. Türkiye'de zaten dediğim gibi sıfırdı biz ilk başladığımızda, ilk biz getirdik. İlk biz başladık karbon fiberle alakalı şeylere. E, şu anda gelinen boyutta e, Türkiye'de de ciddi bir e, pazar oluşmuş durumda. E, bunun çok daha gelişeceğini de görüyoruz. Yani e, sırf inşaat olarak değil, diğer sektörler bazında da çok daha fazla gelişeceğini gö- görüyoruz. İnşaat sektöründe e, Tekno Yapı Kimyasalları e, sektörün en büyüklerinden bir tanesi. E, hem fabrika sayısı anlamında, hem çalışan anlamında, hem ciro anlamında en büyüklerinden bir tanesi. Ama asıl bizim farkımız, bizi diğer firmalardan ayıran şey, biz teknolojik bir firmayız. Yani zaten adından da, Tekno adından da belli. Zaten biz bunu kurarken bunu düşünerek kurduk. Mühendis ağırlıklı bir kadroyuz. Teknik bir kadroyuz genelde ve ürettiğimiz ürünler asıl teknik ürünler. Yani teknik ürünlerde biz Türkiye'de pazar lideriyiz şu anda. Yani bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Teknik ürün kısmında Türkiye'de açık ara pazar lideriyiz. Yani karbon fiberde, grout harçlarında, özel tip başka ürünlerde, tarihi eserlerde, bunların hepsinde biz şu anda Türkiye'de pazar lideriz. Yani bilhassa teknik ürünlerde. Yani bizi asıl diğer firmalardan ayıran şey, yani biz bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Gerçi asıl bu da şeyden kaynaklanıyor, bizim kadrolarımızdan kaynaklanıyor. Hep teknik personel, hep mühendis, kimyager, kimya mühendisi, inşaat mühendisi, endüstri mühendisi ve hep böyle üst düzeyde arkadaşlardan oluşan bir kadromuz var. Asıl diğer firmalardan ayıran özelliğimiz bu yani.